Merhaba arkadaşlar. Bugün
Merhaba arkadaşlar.
evet, kızıma bugün parmak kukla aldık. Parmak kuklayla oyun oynamayı seviyoruz. Bakalım arkadaşlar nasıl bir parmak kukla almışız. Önce şöyle bir yakından bakalım mı kızım?
Evet.
Şöyle arkadaşlar, içinde 5 tane kuklamız var. Havvanur, önce kuklalarımızı sayalım. Çıkarmadan paketinden say kızım. Hangi kukla hayvanlarımız var?
At, kedi, inek, köpek,
Evet. Köpek.
kuzu.
Kuzu kuzu meyimiz var arkadaşlar. Kuklamızı aldık biz. Havvanur'la oyun oynayacağız. Evet. Kuklamızı bakalım ne varmış arkasında, önünde. Ha, arkasında da çift hayvana parmak kukla seti diyor. Evet, parmak kukla seti çıkartalım kızım. Parmak kuklalarımızı.
Bak çıkarttım.
Evet, sen çıkar bebeğim. Evet. Evet, parmak kuklalarımızı çıkardık arkadaşlar. Parmağımızı teker teker çıkartıp takabilirsin kızım. Hangi parmağına hangisini takmak istiyorsan.
Bak.
Hayır, öyle değil. Burada kuklalarımız dursun. Tek tek çıkart. Parmağına tak. Evet. Aa, biri. Hangi parmağımızı takacağız?
Bak.
Burada ama kamerayı arkadaşların görsün. Aa, bak, baş parmağına mı taktın kuklayı? Aa, tamam. Baş parmağımıza kuzu kuzu meyimizi taktık arkadaşlar. İşaret parmağımıza hangisini takacağız? Şöyle. İşaret parmağımıza hangisi? Ya evet senin taktığın daha doğru, pardon. <laughs> Taktıktan sonra göstereceğiz arkadaşlar. Baş parmağımıza kuzu kuzu meyi taktık. İşaret parmağımıza ne taktık kızım, sen söyle.
Kedi, köpek.
Köpek taktık. Orta parmağımıza ne takıyoruz bakalım. Orta parmağımıza ne taktık kızım? Arkadaşlara söyle. Orta parmağımızda ne var? Evet, atımız var değil mi kızım? Evet, sırada hangi kuklamız var? Hangi kuklamızı takıyoruz kızım?
Bu kedi.
Hangi, ne taktık?
Kedi.
Kediyi taktık. Evet, son olarak hangi kuklamız?
Bu.
O ne ismi?
İnek.
En son inek kuklamızı takıyoruz arkadaşlar. Evet abişim, çevir bakalım arkadaşlar görsün. Aa, çok tatlı oldu. Ay, çok tatlı oldu. Baş parmak kuzu kuzu meğenim anne.
Evet.
İşaret parmak Hav hav.
Köpek.
Orta parmak atımız.
Evet.
Sonra kedimiz. Sonra bu ne? İnek. Evet, ineğimiz. Oynat bakalım parmaklarımızı. Biz de görelim balım. Ay, ne tatlı ya bunlar. Kızım çok beğendi arkadaşlar kuklalarımızı. Bunlarla oyunlar oynayacağız değil mi kızım?
Aa, çok tatlı kuklalarımız. Evet inek kardeş. Memnun musunuz bu parmakta olmaktan?
Evet.
Memnun musunuz?
Evet.
Aa, çok tatlılar değil mi Aviş? Oynat bunları. Kulu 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 kulu. <laughs> Aa, inek kardeş hoş geldin kızımın parmağına. Hoş geldin inek kardeş. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Miyav miyav, ben de kediyim. Ben de bu parmağa yeni geldim. Ben de neyim? Buradayım ben, karıştım. Bu ne? Bu ne? Arada kayboldu. Ben de atım. Tık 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 tık. Merhaba arkadaşlar. Bu da hav hav kızımın parmağında. Şu hav hav. Aa, boğazında şeyi de varmış bunun ya. Hav hav hav, ben de yeni geldim parmağıma. Hoş geldin, hoş geldin. Ben de kuzu kuzu me.
Kuzu kuzu me. Hadi evlerinize kuzu kuzu me'ler.
Evet. Kuzu kuzu me'ler. Evet. Evet arkadaşlar, kızımın parmağındakileri gördük. Beğendin mi kızım?
Evet.
Kukla oyunlarımızla oyunlar oynayacağız. Kızıma kukla aldık.
Kuzu kuzu me.
Çok beğendi arkadaşlar.
Hadi kuzu kuzu me.
Evet, yerlerine yerleştirecek, sonra oynayacakmış kızım. Hadi yerleştir bakalım. Hangisini takalım?
İnek.
İnek yerine geçti.
Derin yerin burası.
Evet.
Parmağımda. Derin yerinde şurası. Bu.
Evet. O neymiş? Hav hav mı?
Hayır kedi.
Ay kedi, pardon. Pardon pardon. Kedimizi takalım arkadaşlar. Evet, kedimizi taktık. Sonra kuzu kuzu me miydi ya?
Kuzu kuzu me'yi taktık.
Evet, sonra
Bunu taktık.
o ne adı?
Köpek.
Hav hav köpek, evet.
Evet,
Köpeğimizi taktık arkadaşlar. En son olarak da hangi hayvanımız geldi?
at.
Atımız geldi. Evet arkadaşlar, bunları aldık. Havişime ellerine el oynatacak kukla, ellerimizi takacağız böyle. Merhaba merhaba arkadaşlar. Birlikte oynayacağız, tamam mı arkadaşlar? Havvanur'un kuklaları. Kızımla bunlarla oyun oynayacağız. Daha sonra arkadaşlar yapboz aldık. Havvanur yapboz aldık Havvanur'a. Ama yapbozumuzu arkadaşlar şimdi açmayacağız. Şimdi Havvanur kahvaltı yapıyor. Kahvaltısını yapsın. Sonra bu yapbozumuzu açıp sizle birlikte yapacağız arkadaşlar.
Bir de şu hikayeler var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hadi bay bay yap kızım arkadaşlarına.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.